Değerli izleyiciler merhabalar. Satır arasında yine e, değerli bir konukla karşınızdayız. E, yirmi ikinci dönem milletvekili Sayın Emin Şirin bugün bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Atakan.
E, malum e, yani her konuşma, her program bizde böyle açılır. Türkiye'nin gündemi sıcak diye sanki soğuk olduğu bir dönemi varmış gibi ama bizde gerçekten üç yüz altmış beş gün hiç soğumadan devam eden bir gündem var. Buna bir de şimdi e, Afganistan ve Taliban gündemi eklendi.
Doğru.
E, haliyle e, iki taraflı hem içeride hem dışarıda çok yoğun bir gündem var ama hemen içerideki mevzuyla ben konuya girmek istiyorum. Şimdi geçtiğimiz günlerde e, Fehmi Koru bir yazı yazmıştı. E, Abdullah Gül'ün e, Tayyip Erdoğan yerine Cumhur İttifakı'nın adayı olama, olabileceğine dair bir yazı. Bu yazdan birkaç gün sonra da e, Ahmet Takan dedi ki bu yazı Fehmi Koru'nun kendi yazısı değildir. Siparişle dikte edilerek Abdullah Gül tarafından yazılmıştır bir yazıdır diye bir iddia gündeme geldi. Şimdi Sayın Şirin siz az çok hem e, Abdullah Gül'ü hem A K P içerisinde bu yapıyı biliyorsunuz. Nereden icap etti böyle bir şey? Erdoğan'ın adaylığını Sayın Bahçeli neredeyse iki yıldır adayımızdır diye e, dile getiriyor. Bu haldeyken Abdullah Gül'ün ismi niye gündeme geldi e, Cumhur İttifakı için?
Fehmi Koru'nun yazısında isim vermemişti Fehmi Koru. Çok enteresan bir yazı yazdı. Hakikaten gündeme, ya bu, gündeme bomba gibi düşen bir yazı oldu. Gerekli tepkiyi de görmediği kanaatindeyim.
Biraz Taliban'ın Taliban'ın e, işgalinin gölgesinde kaldı galiba.
Kamuoyunda e, gerek etkisi altında kaldı ama yani Ankara'da bu çok ciddiye alınmış bir yazı olarak e, görünüyor.
Evet.
Ankara'da, hatta İstanbul'da. Yazıda şunu söylüyor Fehmi Koru. Diyor ki e, muhalefetin adayını merak edip duruyorsunuz. İşte C H P'nin adayı kim olacak, M H P'nin adayı kim olacak, Mansur Yavaş mı olacak, e, Ekrem İmamoğlu mu olacak? Peki M H P de adayını söyledi. Sayın Cumhurbaşkanımızın olacağını söyledi. Tayyip Erdoğan'ın. İyi güzel de en merak etmeniz gereken konu, benim de merak ettiğim konu AK Parti'nin adayı kim olacak <laughs> dedi. Ee, bu enteresan bir soru. Burada hukuki bazı gerekçeleri de değindi.
Evet.
İşte üç sefer olamaz gibi, Cumhurbaşkanı'nın iki sefer olma hakkı var gibi. Ama e, biraz deştiğimiz zaman Ahmet Takan'ları öğrendik. Biraz da sağda solda deştiğimiz zaman ortaya şöyle bir durum çıkıyor.
Eğer herhangi bir sebepten Sayın Recep Tayyip Erdoğan aday olmaz ise, bir kere bu şartı ortaya koyalım. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan kendisi aday olmak istiyorsa, Cumhur İttifakı'nın adayı veya olacak durumlar ortaya çıkacaksa buna mani olacak hiçbir kuvvet yok. Sayın Recep Tayyip Erdoğan aday olacaktır.
Evet.
Eğer Sayın Recep Tayyip Erdoğan herhangi bir sebepten aday olmaz ise, bugün de şey değinmiş ona, Abdülkadir Selvi, herhalde saraydan telkinde bulundular.
Abdülkadir Selvi. Evet.
Fahrettin Altun'un telkinde bulunmamasına imkan yok bu konuda. Pek tabii Cumhur İttifakı'nın, Millet İttifakı'nın değil, Cumhur İttifakı'nın en makul, en akıllı adayı tabii ki Abdullah Gül'dür. Ee, bunun çeşitli sebepleri var. Bir kere Abdullah Gül e, geçen sefer e, Millet İttifakı tarafından aday gösterilmek istendiğinde e, önemli bir konuşma yapmıştı.
Evet.
O görüşmelerinde önemli bir hususun altını çizmişti. E, demişti ki bir kere bütün partiler beni müştereken aday göstermeleri lazım. İkincisi de Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çocukları benim çocuklarımdır, benim devri sabık yaratmamı beklemeyin demişti.
Evet.
Şimdi eğer Tayyip Erdoğan e, kendisi herhangi bir sebepten aday olmayacak ise, sebebini bilemem, spekülasyona da girmeyelim. E, güvenerek yerine aday olarak tavsiye edeceği, hatta aday yapacağı kişi e, herkesten evvel Abdullah Gül'dür. Yani diğer adaylara nazaran baktığınızda kendisinin bir devri sabık yaratılmaması, daha huzurlu bir şekilde işin bir geçiş döneminin temin edilmesi, e, bunun yanı sıra e, partinin toparlanması, hatta Davutoğlu ve Ali Babacan'ın partilerinin de Millet İttifakı'ndan kopartılarak AK Parti'nin yanına gelmesini temin edebilecek tek aday Abdullah Gül. E, bu şimdi doğmamış, doğmamış çocuğa don biçmek doğru değil ama e, ben iki bin yirmi ikide bir seçim olacağını görüyorum.
Hmm.
iki bin yirmi üçe kalmayacak seçim. Bu Mart ayı konuşmaları var, Eylül ayı konuşmaları var. İşte bugünlerde Ekim ayından itibaren yeni seçim kanununun ne olacağı hususu ki ona da değinmemiz lazım. O konuda bazı itiş kakışlar var.
Evet.
E, o çerçevede gelecek senede ben bir seçimin olacağını görüyorum. Pek tabii ki Cumhur İttifakı'nın tabii adayı Sayın Cumhurbaşkanı'dır, Recep Tayyip Erdoğan'dır. Ama herhangi bir sebepten olmaması halinde en makul aday olarak Cumhur İttifakı için e, Abdullah Gül görünüyor.
Olmaması halinde. Şimdi Sayın Şirin, bu konuda e, birkaç e, soru sormak istiyorum. Şimdi e, eğer ki Sayın Erdoğan herhangi bir gerekçeyle aday olmayıp e, Abdullah Gül'ü aday olarak önerirse bir aynı e, Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin devamıyla ilgili bir e, durum mu olacak, yoksa yeniden parlamenter sisteme geçip Cumhurbaşkanı sembolik, yine başbakanın güçlü olduğu bir yapıya dönüp Erdoğan başbakanlığı alarak böyle bir formül üzerinde mi düşünülüyor acaba?
Buyurun. Hayır, e, hayır. O Tayyip Erdoğan'ın siyasette çekilmesi düşünülüyor. Yani öyle Erdoğan siyasetten aktif siyaseti bırakmış olacak ve akil kişi olarak, sesi sözü yine dinlenen e, bir akil kişi olarak kalacak.
Hmm. Aktif siyaseti bırakması.
E, Abdullah Gül ne yapar diye bakıldığında veya öyle bir sistem e, yapıldığında Abdullah Gül eğer aday olursa, çok şartlı konuşuyoruz yani kimse yanlış anlamasın, e, çok daha bir Türkiye İttifakı modeline doğru gitmeyi düşünecektir.
Evet.
Parlamenter rejime dönüp dönmeyeceğini bilemem ama Cumhurbaşkanı olarak bazı yetkileri kendisinde saklamak kaydıyla e, kuvvetler ayrılığını kuvvetlendiren, e, insan hakları konularını kuvvetlendiren, etik kanununu getiren, e, ihale kanununu tanzim eden, e, daha bir Türkiye İttifakı içinde hareket edebilecek bir e, şekle bunu sokabilir. Hatta buna C H P'nin de itirazı olamayacağı bir şekle sokabilir. Bundan iki üç sene evvel e, şeyin Sayın Kılıçdaroğlu'nun mecliste yirmi üç Nisan konuşmasında ortaya koyduğu şartlar vardı. İşte bütçeyi parlamento yapsın e, gibi bazı şartları vardı.
Evet.
E, başkanlık sisteminden e, vazgeçilmeyebilir. Ancak bakın, başkanlık sistemi derken şunu söyleyeyim. Biz Cumhurbaşkanlığı sistemi, bugünkü sistem, dünya literatüründe sultanizm diye anılan sistem. Bütün otoritenin, bütün yetkilerin tek elde toplandığı bir sistem.
Evet.
E, bu sistem yerine Amerika'daki gibi başkanlık sistemi veya Fransa'daki gibi bir yarı başkanlık sistemine geçmek söz konusu olabilir. Abdullah Gül'ün de bunu isteyebileceği kanaatindeyim. Bu da muhalefet partilerinin de kabul edebileceği bir şekle gelebilir. Bu anayasa değişikliği de mecliste yapılarak kuvvetler ayrılığının kuvvetlendirildiği, bütçenin meclis tarafından yapıldığı, Cumhurbaşkanı yardımcısının da e, seçimden geldiği, atamayla değil de seçimden geldiği bir sisteme doğru geçiş olabilir.
Peki, peki Sayın Şirin.
Abdullah Gül eğer
Evet, buyurun.
e, Abdullah Gül eğer böyle bir pozisyondan karşı karşıya kalacaksa seçimi kazanmakta çok zorlanacağını zannetmiyorum.
Buyurun, tamamlayın.
Seçimi kazanır. Çünkü e, Gelecek ve Deva partilerinin kendisine itirazı olmayacak. E, H D P oylarını almakta da çok zorlanacağını zannetmiyorum. E, bu çerçevede bir Türkiye İttifakı çerçevesinde daha bir normalleşe, normalleşerek e, bir geçiş dönemi temin edilebilir. Böyle bir düşünce olabilir yani.
Evet.
Şimdi e, Sayın Abdullah Gül'ün aslında e, bir önceki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde bu sonradan e, ortaya çıktı. E, Kılıçdaroğlu'nun da aday göstermek istediği, hatta kendisine teklif yapıldığı, siz de az önce söylediniz, bütün partilerin üzerinde uzlaştığı bir e, e, şartta anca aday olabileceğini söylediği biliniyor.
Tabii.
Ancak e, şimdi az önce dediniz ki Sayın Erdoğan e, dese ki ben kenara çekiliyorum, Abdullah Gül aday. Şimdi Sayın Gül'ün Millet İttifakı'nın adaylığı iddiası gündeme geldiğinden bu yana özellikle iktidara yakın medyada Abdullah Gül'le ilgili çok ağır bir e, propaganda e, işletildi. Hatta Türkiye'de pek çok siyasetçi Amerikancılıkla bugüne kadar suçlanmıştır da Sayın Gül'e istisnai bir şekilde İngilizcilik, kraliçenin adamı diyecek kadar ve bunu artık yazılarında, hitaplarında o şekilde kullanacak kadar majestelerinin e, gülü şeklinde bir hitapla. Şimdi peki geri dönüp A K P tabanına veyahut da işte Cumhur İttifakı tabanına Abdullah Gül'ü bizim adayımızdır. Burada bir sıkıntı yaşar mı e, AK Parti?
Atakan, Allah aşkına sen de çok tecrübeli bir gazetecisin. Bu yandaş basının bu konuda yüz seksen derece dönmesi kaç gün değil kaç saat sürer?
<laughs> Medya döner de e, ben kamuoyu açısından, seçmen açısından düşünüyordum.
Diyor kamuoyu açısından da AK, şimdi şöyle düşünelim. AK Parti tabanı bu konuya tepki göstermez. Yani tepki gösterirse de çıkacak cılız e, şeyler, sesler çok çabuk e, nötralize edilir. Nötralize edilir derken ikna edilerek, ikna edilerek nötralize edilir.
Evet.
E, bunun haricinde hele hele bunun bir Türkiye kazanımların devam edeceği çok önemli AK Parti tabanı için. Yani kazanımlar başka bir aday geldiği takdirde AK Parti döneminde e, meydana gelen kazanımlar nedir? İşte başörtüsü meselesinin halledilmesi, İmam Hatiplerin yaygınlaştırılması, Ayasofya'nın açılması gibi kazanımlar var. Bunların tersine çevrilmemesinin garantisi olarak Abdullah Gül'ün takdim edilmesi, en kötü ihtimalle ehvenişer olarak takdim edilmesiyle bu senin bahsettiğin kişilerin e, <laughs> yandaş aman yani süratine şaşırırız.
İknası kolay olur diyorsun. <laughs> Peki Millet İttifakı bu durumda. Şimdi Millet İttifakı e, evet ehvenişer olarak Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığını tabii ki Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığına tercih edebilir ama nihayetinde kendileri de bir adayla ortaya çıkacaklar. Abdullah Gül'ün adaylığı söz konusu olduğunda Millet İttifakı bir de Kılıçdaroğlu'nun adaylığı tartışılıyor. Bugünlerde özellikle son dönemde C H P içerisinden.
Yani Allah'ını seversen e, bu Millet İttifakı dediğimizde Millet İttifakı geçen sefer e, üç ana parti vardı. C H P vardı, Saadet vardı, İYİ Parti vardı değil mi?
Evet.
İYİ Parti itiraz etti. Şimdi Saadet'in Abdullah Gül'e en ufak bir itirazı olmaz. Zaten tabanı da Kemal Kılıçdaroğlu'ndan Abdullah Gül aday olduğu takdirde e, yönetim ne düşünürse düşünsün Saadet'in tabanı otomatik olarak Abdullah Gül'e gider çok büyük ölçüde.
Evet.
yüzde doksan dokuz ölçüsünde ona gider. Şimdi düşünsene o zaman daha evvel aday olması için çırpınan e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu konuya itirazı ne olacak?
İşte orası
Sana söyleyeyim Abdullah... Valla kimi aday gösterir?
orası kritik C H P açısından. Yani aday çıkartmamak gibi bir tercih olabilir mi Millet İttifakı'nın Abdullah Gül'ün adaylığı konusunda?
Hayır, hayır. Aday mutlaka, aday mutlaka çıkarırlar. İşte Muharrem İnce bir kere kendisi C H P seçmenine hitap edecek şekilde başka bir parti olmasına rağmen aday olacağını deklare etti.
Evet.
İmzayı toplar olur. Ee, ayrıca C H P'de mutlaka ve mutlaka e, ortaya bir aday çıkaracaktır. Bu aday kazanacak bir aday olmasa bile kazanma ihtimali de olabilir. Seçim seçimdir ama çok dikkatli bir aday seçmeleri lazım. Abdullah Gül aday olup da parlamenter rejime dönülmesi bile C H P'nin bazı taleplerini de yerine getireceğini beyan ederek hareket ettiği takdirde, yani e, usulen birkaç adaydan <laughs> gidilse bile seçimde en ufak bir zorluktan karşılaşmaz. Yani onun, Abdullah Gül'ün seçilebilme ihtimali Tayyip Erdoğan'ın seçilme ihtimalinden daha yüksek.
Evet. Peki şimdi bir de e,
Ha karşısına o zaman Mansur, Mansur Yavaş çıkar, Ekrem İmamoğlu çıkarırlar, onu yaparlar, bunu yaparlar.
evet.
Ee, ama tekrar söylüyorum, bu bir matematik. Ee, bugün yüzde dört civarında oy topladığı, yani şöyle söyleyeyim, yüzde dört civarında oy topladığı söylenen Gelecek ve Deva da Saadet, yani toplam yüzde altılık bir rakamın da seçmeninin Abdullah Gül'e döneceğini düşünürseniz e, şeyin hiçbir şansı kalmaz muhalefetin.
E, Millet İttifakı adayının bir şansı kalmaz diyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki son, son olarak bu konuyla ilgili şunu e, sormak istiyorum. E, şimdi e, Abdullah Gül için bir önceki dönemde Sayın Gül'ün e, Millet İttifakı'nın adaylığı e, konuşulmuştu. E, varsayalım ki e, Sayın Erdoğan benim anayasa olarak da herhangi bir engelim yok dedi. Veyahut da ben de uzun süredir iki bin yirmi bir Mayıs'ının aşağı yukarı iki yıldır iki bin yirmi bir Mayıs'ta seçimlerin olacağı tahmininde kendimce bulunuyorum. Ama e, seçimi de erkene alarak, ya özür dilerim, iki bin yirmi iki Mayıs, zaten iki bin yirmi biri baharını geçtik.
iki bin yirmi iki.
iki bin yirmi bir bahar, iki bin yirmi iki baharı. Şimdi böyle olunca o anayasal tartışma da ortadan kalkacak ve Sayın Erdoğan ben yola devam ediyorum derse, bu kez Abdullah Gül'ün Millet İttifakı'nın adaylığı söz konusu olursa aynı şeyleri söyleyebilir misiniz?
Hayır.
Az önce yaptığınız yorum.
Olmaz, hayır. Söz konusu olmaz, hayır. Abdullah Gül'ün bundan sonra Millet İttifakı adayı olması söz konusu değil. Çünkü arada e, şeyin, köprünün altından çok sular geçti. Bir kere e, Kemal Kılıçdaroğlu kendisi niyetini beyan etmiş vaziyette. Meral Hanım niyetini beyan etmiş vaziyette. Niyetlerini beyan etmeseler bile halk nezdinde itibar kazanmaya başlayan başta Mansur Yavaş, Ve itibar kazansa da kazanmasa da kendisinin çok arzulu olduğunu bildiğimiz Ekrem İmamoğlu gibi alternatifler var.
Evet.
E, dolayısıyla bu alternatiflerin haricinde yine Kemal Kılıçdaroğlu'yla Meral Akşener'in uzlaşı Tayyip Erdoğan'a karşı seçim kazanma ihtimali olan bir üçüncü aday üzerinde de, ki var öyle isimler, olabilir. İsim vermemize lüzum yok ama var böyle isimler. Böyle bir e, mütabakata varma ihtimalleri var.
Evet.
Yani tabii ki Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan aday olmak istiyorsa ona mani olacak hiçbir şey yok. E, o aday olduğu takdirde yalnız e, Millet İttifakı'nın Tayyip Erdoğan'a karşı çok ciddi bir aday çıkartacağını ve seçimi alma ihtimalinin de kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Yani Tayyip Erdoğan burada Abdullah Gül'e nazaran Cumhur İttifakı'nın başında Abdullah Gül mü daha fazla şansı olur, Tayyip Erdoğan mı daha fazla şansı olur derseniz, Tayyip Erdoğan'a karşı birikmiş tepkileri de dikkate aldığınızda e, Tayyip Erdoğan'a karşı iyi bir aday çıkartıldığı takdirde seçimi muhalefet adayının alacağını düşünüyorum.
Peki bu o... Evet.
Ayrıca da tabii benim için her zaman söylediğim parlamentonun ne olacağı çok mühim. Parlamento kompozisyonu çok mühim.
Evet. Parlamento çoğunluğu.
Parlamento çoğunluğu, o da Abdullah Gül'ün ve veya Tayyip Erdoğan'ın aday olması çerçevesinde tabii hangi seçim kanunundan gideceğimiz de belli olacak. O da önem kazanıyor. Yani Abdullah Gül'ün adaylığıyla Tayyip Erdoğan'ın adaylığı parlamento seçimine de çok tesir edecek.
Evet. Ee, peki e, örneğin e, Erdoğan yeniden adaylığını e, ilan ettiği zaman e, karşısında Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylığı mı daha etkilidir, yoksa e, uzun süredir konuşulduğu gibi Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu gibi bir seçenek veyahut da bugüne kadar konuşulmamış bir üçüncü isim, hangi seçenek sizce daha şanslı?
Eğer Tayyip Erdoğan aday olur ise onun karşısında kimin aday olacağı benim umurumda değil Atakan. Neden umurumda değil? Ben o zaman parlamentoda üç yüz altmış sandalyenin alınıp alınmayacağına bakacağım.
Evet.
Şimdi Tayyip Erdoğan bir sultanizm rejimi içinde tam bir otoriteyle devam ediyor. Buna karşı muhalefet ne diyor? Muhalefet diyor ki biz bu sistemi istemiyoruz. Biz parla iyileştirilmiş parlamenter rejime döneceğiz, sisteme döneceğiz. Peki buna dönmenin çaresi Cumhurbaşkanı'nın kim olacağı değil.
Evet.
Muhalefet adayının Cumhurbaşkanı seçilmesi de bunun çaresi değil. Eğer siz bir sistem değişikliği istiyorsanız bunun çaresi anayasayı değiştirmek. Anayasayı değiştirmek için de asgari üç yüz altmış sandalyeyle referanduma gidersiniz.
Bunun da yolu.
dört yüz sandalyeyi de elde ederseniz o zaman e, Referandumsuz da değiştirirsiniz ama referanduma gidilmesi lazım bir sistem değişikliği yapılması yani. Siyaseten daha doğru olur. Bu durumda muhalefetin Tayyip Erdoğan aday olduğu takdirde onun karşısında Cumhurbaşkanı adayının kim olacağından evvel e, Kemal Bey olabilir, Meral Hanım olabilir, bir üçüncü şahıs üzerinde durabilirler. E, böyle bir çerçevede e, mutlak surette an, e, şeyi nasıl elde edebilirler? Muhale, parlamentoda üç yüz altmış sandalyeyi asgari nasıl elde edebilirler? Ona bakmak lazım. Eğer Tayyip Erdoğan aday olursa o zaman Gelecek Partisi, Saadet Partisi ve Deva Partisi muhalefet işbirliği içinde kalacaklar. Abdullah Gül aday olursa Cumhur İttifakı'nda bunun böyle olacağı garanti değil. Ama Tayyip Erdoğan dolayısıyla muhalefeti daha kuvvetli tutan bir çerçeve içinde.
Evet. Anlıyorum. Ee, şimdi
Yani bu söylediklerimde bakın ben burada konuşurken siyaseten onu tercih ediyorum, bunu tercih ediyorum gibi bir manada katiyen çıkmasın.
<laughs> anlıyorum.
Ben Abdul yani katiyen çıkmasın. Yani katiyen böyle bir şeyin içinde değilim. Ben tecrübelerime dayanarak e, Türkiye'de gelecek seçimde hangi adayın nasıl bir netice verebileceği konusundaki fikirlerimi paylaşıyorum.
Tercihlerin sonuçlarının neler olabileceğine dair öngörüler. Evet.
Olabileceğini anlatmaya çalışıyorum. Evet.
Evet, e, Sayın Şirin çok teşekkürler. Şimdi e, bu aslında içeride olan bitenlerle ilgili kısmı, e, Cumhurbaşkanlığı seçimi ve adaylarla ilgili kısmı aslında şu ana kadar hep şöyle e, gerçekten o yazı yazılana kadar şuydu. Cumhur İttifakı'nın adayı belli, Millet İttifakı'nın adayı kim? Özellikle e, hükümete yakın iktidar bunu ısrarla e, soruyordu. İlk defa e, A K P'nin adayı kim sorusu ortaya çıkmış oldu ve gerçekten ilginç bir tartışma. Muhtemelen bu Taliban konusu biraz açılırsa önümüzdeki günlerde bununla ilgili şeyler de olacak. Tabii burada bir seçim sistemi tartışması da bir taraftan devam ediyor. Barajla ilgili yüzde beşe düşme ihtimaliyle ilgili başta uzlaşıldığı iddialar vardı ama son iddialara göre AK Parti barajın yüzde beşe düşmesine çok da sıcak bakmıyor iddialar da var.
Tabii.
Seçim sistemindeki değişiklik konusunda A K P ile M H P arasında bir sorun mu var? Ee, burada bir e, hatta geçtiğimiz günlerde e, Sayın Bahçeli'nin tekrar ülkeyi erken seçime götürebileceği, burada bir krizin yaşanabileceği iddialar vardı. Ne diyorsunuz bu konuda?
Doğru. Şimdi burada baraj meselesi değil, seçim kanunu Cumhur İttifakı'nı çatlatabilecek en önemli konu. Yalnız buradaki konu barajın kaç olacağı filan meselesi değil. Buradaki mesele daraltılmış bölge seçim sistemi gelecek mi gelmeyecek mi?
Evet.
Eğer daraltılmış bölge AK Parti ısrar eder ise bu M H P'nin çok aleyhine olan bir durum. Ee, AK Parti daraltılmış bölge sistemini çıkartmak istiyorsa kendisinin yanına ancak destek olarak alabileceği parti H D P'dir. H D P'nin de işine gelen bir sistem, daraltılmış bölge sistemi.
Eğer AK Parti bu konuda ısrarlı ve inatçı olacaksa o zaman bu e, erken seçimi de getirebilir. E, çünkü M H P ve Millet İttifakı'nı bütün partileri mevcut sistemden, mevcut seçim sisteminden e, seçime gitmeyi kesinlikle tercih edeceklerdir. Daraltılmış bölgenin gitmek kesinlikle istemeyeceklerdir. Onun için Ekim ayında özellikle meclis açıldıktan sonra bunun ne netice vereceğini göreceğiz. Eğer tekrar etmiş oluyorum ama e, AK Parti daraltılmış bölge konusunda ısrar eder ise bu e, Cumhur İttifakı'nı kesinlikle çatlatabilecek çok önemli potansiyel bir problem.
Evet.
Hani daraltılmış bölgeyi herhalde dinleyen e, dinleyicilerimiz biliyorlar değil mi ne olduğunu?
Evet. Yani daha önceki e, birkaç şeyde ama kısaca bir hatırlatma yapmak gerekirse dilerseniz siz e, daraltılmış bölgenin nasıl olacağını.
Tabii çok basit olarak şöyle anlatayım.
Çünkü onunla ilgili de çünkü ortaya çıkmış bir yasa taslağı yok. Türkiye'nin kaç bölgeye ayrılacağı vesaire dair teknik şeyler daha tam ortada değil ama sistemin ne olduğunu siz bir hatırlatın isterseniz.
Doğru. Doğru. Şöyle çok kısaca anlatayım. Ee, AK Parti'nin aklından, gönlünden geçen nedir diye. AK Parti e, Türkiye'de şimdi doksan civarında seçim bölgesi var ve bölgelerin içinde de D'Hondt sistemi, yani proporsiyonel denilen orantılı e, dağılım e, uygulanıyor.
Evet.
Daraltılmış bölge için düşünülen Türkiye örneğin yüz yirmi bölgeye bölünecek. altı yüz milletvekili var Türkiye'de. altı yüz milletvekilini yüz yirmi bölgeye böldüğünüz zaman her bölgeye beş tane milletvekili düşecek.
Evet.
O bölgede birinci çıkan parti beş milleti, milletvekilinin tamamını alacak. Yani bölge içinde D'Hondt sistemi uygulanmayacak. Dolayısıyla mesela yüz yirmi bölgeye ayrılırsa Türkiye, bunun seksen tanesinde eğer AK Parti birinci parti olursa o zaman tek başına dört yüz milletvekili çıkartma ihtimali oluyor. Buna benzer bir sistem seksen yedi senesinde uygulandı Türkiye'de.
Evet.
Özal yüzde otuz dört oy almasına rağmen Anavatan Partisi'nden e, milletvekillerinin yüzde altmış beşini aldı ve yüzde otuz dört aldığı seçimin sonunda çıkan milletvekili sayısıyla da Cumhurbaşkanlığına kadar yürüdü gitti. Onun için e, bu sistem çok önemli, seçim sistemi meselesi. E, bir anlaşma olursa, bugünkü sistem kalırsa, bugünkü sistemde baraj düşmüş düşmemiş ikinci plandaki bir mesele. Yani oradan da belki bir gürültü kopar ama e, M H P tabii ki barajın yüzde beş veya en kötü yüzde yediye düşürülmesini istiyor. Oradan herhalde uzlaşacaklardır sonunda orada.
Evet.
E, ama esas
Asıl çelişki, asıl sıkıntı barajda değil, seçimin asıl sisteminde, yani dar bölge mi olacak, daraltılmış bölge veyahut da bildiğimiz barajlı D'Hondt sistemiyle mi devam edecek?
aynen daralt aynen aynen
Sıkıntı burada görünüyor diyorsun Sayın Şirin.
aynen aynen.
Evet, teşekkürler. Ee, şimdi içerideki gündemi konuştuk. Ee, ikinci bölümde e, biraz Afganistan meselesini konuşmak istiyoruz. Çünkü Afganistan meselesi e, Türkiye'nin e, Önümüzdeki günlerde sadece Türkiye'nin değil, dünyanın önündeki önemli gündemlerden birisi olacak. Kısa bir ara, hemen Afganistan'la devam edeceğiz. Orhan, istersen bir kapak çevir, hemen Afganistan'a geçelim. Ben de K J'yi değiştireyim.